Merhaba arkadaşlar. Bu makette trakeayı tanımaya çalışacağız. Trakea, larynx'ten sonra başlayan solunum yolunun larynx'ten sonra gelen bölümüdür. Larynx, servikal 3 ve 6. vertebralar arasında yer alır. 6. vertebra seviyesinden itibaren trakea başlar. Bu arada larynx ile ilgili bir oluşumdan daha bahsetmek istiyorum. Larynx'in iki plica vocalisleri arasındaki açıklığa mizmar aralığı ismi verilir. Bir diğer söyleyeceğim oluşumda larynx'in girişine aditus laryngis ismi verilir. Evet. Şimdi trakea ile devam edelim. Trakea üst üste gelmiş olan C harfi şeklindeki kıkırdaklardan oluşmuş olup arkaları arasında fibröz doku yer almıştır. Arka duvarına paries membranaceus ismi verilir. Kıkırdaklarına cartilago thyroideae, cartilago trachealis ismi verilir. Trakeanın kıkırdakları arasında yer alan bağlara ise ligamentum annulare ismi verilir. Trakea servikal bölgede servikal 6. vertebra seviyesinde başlar. Daha sonra torakal bölgeye kadar uzanır. Torakal 4. vertebra seviyesinde ikiye ayrılır. Buraya bifurkasyo trakea ismi verilir. Bifurkasyo trakeadan itibaren bronchus principalis dexter ve bronchus principalis sinister'i görürüz. Bronchus principalis dexter daha kısa, daha kalın ve daha diktir. Bronchus principalis sinister ise daha uzun, daha ince ve daha trakeaya oblik bir şekilde seyretmiştir. Dolayısıyla yabancı cisimler daha çok sağ tarafa kaçacaktır. Bronchus principalis dexter'i takip ettiğimizde 3 tane lober bronkusa ayrıldığını görürüz. Bronchus lobaris superior, bronchus lobaris medius ve bronchus lobaris inferior. Bronchus lobaris superior 3 tane segmental bronşa ayrılır. Bronchus segmentalis apicalis, bronchus segmentalis anterius ve bronchus segmentalis posterius. Bronchus lobaris medius 2 tane segmental lobar ayrılır. Bronchus segmentalis medialis ve bronchus segmentalis lateralis. Bronchus lobaris inferior ise 5 tane segmental dala ayrılır. Bunlar Bronchus segmentalis superius, Bronchus segmentalis basale mediale, Bronchus segmentalis basale anterior, Bronchus segmentalis basale laterale ve Bronchus segmentalis basale posterior. Bronchus principalis sinister'i takip ettiğimizde Bronchus lobaris superior ve Bronchus lobaris inferior ayrıldığını görürüz. Bronchus lobaris superior'daki segmentleri görelim. Bronchus segmentalis apicoposterior, Bronchus segmentalis anterius. Bronchus segmentalis lingulare superior, Bronchus segmentalis lingulare inferior. Sonra Bronchus lobaris inferior'a geçiyoruz. Burada da Bronchus segmentalis superius, Bronchus segmentalis anteromedialis, Bronchus segmentalis lateralis, Bronchus segmentalis basale anteromediale, Bronchus segmentalis basale laterale ve Bronchus segmentalis basale posterior şeklinde isimlendirilir. Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyorum.